Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere şimdi kamp gezisinin ikinci bölümünü seslendireceğim. Eğer birinci bölümü izlemediyseniz sağ üst köşedeki karta tıklayın. Şimdi çok beğenilen kamp gezisinin ikinci bölümünü seslendiriyorum. Hep birlikte dinleyelim. Kampta Halil'le uzun uzadıya konuşmuştuk. Biz birbirimize bağlanmıştık ve artık ayrı olamazdık. Kamp dönüşü telefonlaştık ve ilk buluşmamıza heyecanla gittik. Halil çok tedirgindi. Doğru yapıp yapmadığına çok karar verememiş gibiydi. Ben zaten bunun farkındaydım. Onun için kolay bir şey değildi ama başarabilirdi. Biraz zaman tanımalıydı kendisine. Biliyordum. Benim için de yorucu olacaktı. Ama bizim aşkımız her şeyin üstesinden gelirdi. Ona hep onun yanında olduğumu hissettirmek için elimden geleni yaptım o gün. Her sabah onu telefonumla kaldırıyor, birlikte konuşurken kahvaltısını yapmasını ve fotoğraf atmasına kadar her şeyiyle ilgileniyordum. Her fırsatta görüşüyorduk. Birkaç ay sonra benim derslerim başlamıştı ve artık hem Halil'e hem de derslerime zaman ayırmalıydım. Bu benim için çok zor olmaya başlamıştı ama onu bırakamazdım. Çünkü onu bıraktığım anda o da kendini bırakırdı. Ben onu çok seviyordum ve onu normale döndürmek için elimden gelen ne varsa yapacaktım. Arada bir onunla dışarıya çıkıyordum ve onunla birlikte hayaller kuruyordum. Evlendiğimizin ve çocuklarımızın olduğunun hayalleri. Onunla her şey çok güzeldi. Yavaş yavaş düzelmeye başlamıştı. Annemle babama söyledim bir erkek arkadaşımın olduğunu. Sizinle tanıştırmak istiyorum dedim. Onlar da izin verdiler. Halil'i yemeğe davet ettim. Abimler, ablamlar, annem, babam harika bir sofra olmuştu. Bütün sevdiklerim yanımdaydı. Babamlar Halil'le konuşurken hem onu tanımak istiyorlardı hem de nasıl birisi onu çözmeye çalışıyorlardı. Ailesinin ne yüzünden öldüğünü sorunca Halil yutkundu ve önce ne diyeceğini bilemedi. Sonra kendisini toparlayıp gerçekleri söyledi. Babamlar da sorduklarına pişman olmuşlardı. Halil yemekten sonra çayını da içti ve gitti. Babamın hoşuna gitmemişti ailesindeki yaşananlar. Bana emin misin bu adamdan dedi. Ama Halil'in burada hiçbir suçu yokken sırf annesi ve babası yüzünden ona bu şekilde ön yargılı davranmaları hiç hoşuma gitmemişti. Benim Halil'den vazgeçmeye hiç niyetim yoktu. Çok aşıktım. Halil'le üniversite dışında hep görüşüyordum. Hatta artık arada bir iş yerine bile gidiyordum. O da benim için uğraşıyordu. Hayata tutunmaya çalışıyordu. Mezuniyetime az kalmıştı artık. Mezuniyet törenime hem ailem Hem de Halil gelecekti. Mezuniyetime elbise almaya bile Halil'le gitmiştim. Çok güzel diz üstünde biten beyaz bir elbise almıştım. Halil bana öyle bir baktı ki sana tekrar aşık oldum demişti o gün. Mezuniyet günü geldi ve ailemle Halil aynı yerdeydi. Babamlar Halil'e çok soğuk davrandı. Çünkü onların düşüncesi biz evlenince akrabaları ne diyeceklerdi. Benim hiç de umurumda değildi. Kim ne derse desin ben ondan vazgeçersem eğer yaşayamazdım. Biz iki elmanın yarısı gibiydik. Mezuniyet töreni bitti. Kepler atıldı. Mezuniyetten sonra Halil yemeğe götürdü bizi. Çok güzel ağırladı. Halil çok iyi yetişmiş, görgü kurallarını çok iyi bilen biriydi. Babamlar biraz konuştular ama biz ablamlar, yengemler falan daha çok konuşuyorduk. Babamlar Halil'e laf atmayınca o da pek konuşmamıştı açıkçası. O gün öyle geçmişti ama biz artık Halil'le evlenmekten bahsediyorduk. Bir gün babamlara Halil beni isteyecek dedim. Babam yine aynı şeyi söyledi. Emin misin? Artık bu soruyu duymak istemiyordum. Babama kararlı olduğumu söyledim ve o da eli mahkum tamam dedi. Çok da istemeyerek. Halil bir akrabasıyla beni istemeye geldi. Bir takım elbise giymişti ama adeta bir manken gibiydi. Onu başka kızlar bu şekilde görecek diye kendi kendime kıskanmıştım. Elim ayağım birbirine karışmıştı. Halil'in akrabasıyla babamın sohbeti bayağı güzel gidiyordu. Sonra kahveleri getirdim ve isteme faslı başladı. Babam bize laf düşmez, onlar birbirini görmüş beğenmiş dedi ve yüzükler takıldı. Çok mutluydum. Uzun zamandır beklediğim andı. Biz ayrı bir nişan istememiştik. İki ay sonra düğün yapılacaktı. Halil'le koşuşturmacalı günler bizi bekliyordu. İlk önce ev bakacaktık ama zaten birkaç seçenek bulmuştuk. Bahçesi geniş, iki katlı, dubleks bir ev aldık. Evin içini birlikte dizdik. Gelinliğimi diktirdim. Düğün günü artık gelmişti ve çok heyecanlıydım. O da yakışıklı bir damat olmuştu. Ben neden bu adamı her gördüğümde aşık oluyordum? Gelinliğim kuyruklu, harika bir gelinlikti. Düğün günü Halil çok stresliydi. Ailesi yoktu. Anne tarafı zaten yoktu. Babasının tarafından gelen birkaç seçili davetli vardı. Ama ben Halil'e sadece birkaç saat sonra evimizdeyiz diye telkinde bulundum. Düğün başladı. Nikah kıyıldı. Düğünümüz çok güzel geçmişti. Ben Halil'le doyasıya dans edip eğlendim. Sonunda düğünümüz bitti ve evimize gittik. Artık aynı evde ve aynı yataktaydık. Harika bir gece geçirdikten sonra baygın gibi yattık. Sabah kahvaltımızı hazırladık. Her şey çok güzel gidiyordu. Halil geceleri çok sayıklıyor ve bir anda bağırarak kalkıyordu. Bazen uyuyamıyordu. Bazı şeyleri atlatamıyordu. Psikiyatriye gitmeliydik. Çünkü tekrar içine kapanmaya başlamıştı.
Yatarken beni yanında ister olmuştu. Çocuk gibiydi. Hep yanında olmamı istiyordu. O olayın yaşandığı güne yaklaştıkça gitgide gerginleşiyordu. Ben ona söylemeden hemen bir psikiyatrist araştırmaya başladım ve çok iyi bir doktor buldum. Halil'e söylediğimde istemedi ve ben de bayağı ısrar edince ilk defa beni tersledi. O kadar üzüldüm ki ne yapacağımı şaşırdım. Ben onun için bir şeyler yapmak istiyordum. Ama o izin vermedikçe onu zorlayamazdım. Kimseyle de paylaşamıyordum, hele ki ailemle. Çünkü onlar da Halil'in son zamanlardaki halini çok beğenmiyorlardı. Ve devamlı bana ondan bir hayır bekleme deyip duruyorlardı. O gün akşama kadar ağladım. Halil elinde çiçeklerle geldi. Ben hiç ona bakmadan sofrayı hazırladım. Ben böyle gergin bir evlilik istemiyordum ki. Çiçekleri bana verdi. Ama ben öylece yere bırakıverdim. Artık yorulmaya başlamıştım galiba. Sessizce yemeğimizi yedik. Sofrayı topladım ve kış bahçesine geçip kitap okumaya başladım. Bana sadece kitaplar iyi geliyordu artık. Halil yanıma geldi ve bana sıkıca sarıldı. Gerginliğinin sebebinin o olay gününün yaklaşması olduğunu söyledi. Ben de anlıyorum ama bundan sonra sana yapacağım hiçbir şey yok. Çünkü ben tükendim dedim. Gerçekten yorulmuştum. Sonra özür dileyip sen nasıl istersen öyle olsun dedi. Hemen psikiyatristten bir randevu aldım. Halil giderken bayağı tedirgindi. Seansa başladılar. Ben bekleme salonunda bekliyordum. Bir buçuk saat sürmüştü seans. Sonra doktor beni çağırdı ve Halil'i odadan çıkardı. Halil'in duygusal olarak çok yıprandığını ve o gün yaşanan travmanın atlatılması için en çok görevin bana düştüğünü söyledi ve birkaç tane ilaç verdi. Onun bana çok düşkün olduğunu ve beni kaybetme korkusu olduğunu söyledi. Eve gittik, biraz rahatlamış gibiydi. Bana baktı ve teşekkür etti. Gerçekten iyi geldi dedi. Çok mutlu olmuştum. O günden sonra ilaçlarını kullanmaya başladık ve seanslarına devam etti. Halil hiç olmadığı kadar neşeliydi artık. Babamlar da fark etmişti. Ben onu çok seviyordum ve ne olursa olsun zaten ayrılmazdım ondan. Artık seanslara iki ayda bir gidiyordu. Doktor yavaş yavaş ilacı da kesmeye başlamıştı. Ailem de ona alışmış ve artık sevmeye, kabullenmeye başlamışlardı. Artık çocuk istiyorduk. Onunla yaşadığımız bu aşktan bir meyvemiz olmalıydı. Biz kocaman bir aile olmak istiyorduk. Birkaç ay sonra hamile olduğumu öğrendim. Halil o kadar mutluydu ki anlatamam. İkiz bebeklerimiz oldu. Şimdi çok tatlı iki tane oğlumuz var. Aynı babaları gibi yakışıklılar. Halil harika bir baba profili oldu. Açıkçası ben bile bu kadarını beklemiyordum. Onları büyütmek zor oldu. Ama belirli bir yaşa geldikten sonra ben de şirkette çalışmaya başladım. Eğer sabretmeseydim Halil'i kaybedebilirdim. Şu an çok mutlu bir ailem var. Babam da artık Halil'i evladı gibi görüyor. Bana iyi ki bizi dinlemedin, iyi ki bu adamla evlendin bile dedi.
Keşke onların ön yargılarını yıkmak benim için bu kadar zor olmasaydı. Benim için çok zor geçen bu yıllardan sonra güzel ailemle mutlu günler artık bizimle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kamp gezisinin sıcacık hikayesini anlattım. Eğer sizin de benimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınız ve hikayeleriniz varsa lütfen benimle iletişime geçin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün size dinleyicilerimizden ismini vermek istemeyen birinin itirafını seslendiriyorum. Hep birlikte dinleyelim. Merhabalar. Ben gezmeyi çok seven biriydim. Arkadaşlarımla düzenlediğimiz bir kamp gezisi vardı. Annemleri biraz zor ikna etsem de artık üniversite öğrencisiydim ve çocuk değildim. Bir şekilde ikna ettim. Kamp için gerekli malzemelerimi aldım ve artık hazırdım. Sabah kalktım. Hava çok güzeldi. Temmuz ayı sıcağı ile birlikte o gün çok huzurlu bir şekilde uyandırmıştı beni. Bütün malzemelerimi akşamdan hazırlamıştım ve artık yola çıkmak için hazırdım. Arkadaşlarımın kapıya gelmesi ve kornayı çalmasıyla hemen yerimden fırladım ve onların arabalarına bindim. Hepimiz çok heyecanlıydık. Gideceğim yer ormanlık, çok temiz havası olan bir yerdi. Yolumuz uzundu ama bizim için hiç de önemi yoktu. Giderken harika bir tatil olacağına emindim. Üniversitede finaller bitti ve artık bizim de hakkımızdı gezmek. Sonunda ormana ulaşmıştık. Biraz ıssız bir ormanda ama güzeldi. Kampımızı kurmak için bir su kaynağı bulmamız bizim için iyi olurdu. Biraz araştırdıktan sonra su sesini duyduk. Çok güzel bir ırmak vardı. Şırıl şırıl, tertemiz. Kamp malzemelerini getirdik ve artık çadırlarımızı kurmaya koyulduk. Çadırlarımızı kurduk ve yeme içme alanına kadar her şey tamamdı. Biraz acıkmıştık ve hemen hazırladığımız sandviçlerimizi yedik. Herkesin yüzü gülüyordu. Biraz keşfetmek gerekiyordu ama bence yarın keşfetsek daha iyiydi. Çok yorulmuştuk. Akşam oldu ve güzel bir ateş yaktık. Tabii ki ateşin yanında gitar çalmadan olmazdı. Artık geç saat olunca herkes çadırlarına dağıldı. Çok yorgun olduğumuzdan hemencecik uyuyakalmıştık. Sabah erkenden kalktık. Çünkü hava o kadar temizdi ki ne yorgunluk kalmıştı ne başka bir şey. Herkes çadırlarından tek tek çıktı. Kahvaltı zamanı gelmişti. Herkes birlikte yardımlaşarak kahvaltımızı hazırladık. Çayımız bile vardı. Her yeri topladık ve çadırlarımızı da kapattıktan sonra herkes kamp çantasını sırtına taktı.
Artık keşfe gitmeye hazırdık. Gezdikçe mantarlar ve yabani meyveler buluyorduk. Bunları toplayacak kablarımız bile vardı. Ama mantardan çok emin değildik. Ormanda gezerken aslında kaybolmaya başlamışız. Ama farkında değildik. Sonra yorulduk ve kamp alanına dönmeye karar verdik. Ama nereden gidecektik? Bir oraya bir buraya derken ağaçların arasında bir ağaç ev karşımıza çıktı. Sanki orada birisi var gibiydi. Orada birisine yolu sormaya karar verdik. Ama biraz ürkmedik de değil. Çünkü ormanın ortasında kim yaşardı ki? Kapıyı çaldık ve uzun boylu yakışıklı bir adam çıktı karşımıza. Bize sinirli bir şekilde ben rahatsız edilmekten hoşlanmam deyip yüzümüze kapattı kapıyı. Bu sefer de ben sinirlenmiştim. Biz sadece yardım istiyorduk ve ne yazık ki ondan başka da alternatifimiz yoktu. Ben tekrar kapıyı çalmaya başladım. Arkadaşlarım korktuğu için beni kolumdan çekseler de ben devam ettim. Bir anda kapı açıldı ve burun buruna geldik. Bir anda o anın etkisinde kaldım. Sonra kendime gelerek bize yardım etmek zorundasın. Biz kaybolduk diye çıkıştım. Bizim ne tarafa gideceğimizi sordu ve biz de ırmak kenarıydı diye yerimizi tarif ettik. Bizi tam da kamp yaptığımız yere götürdü. Ve sonra hemen geri döndü. Gidiyordu ki ben teşekkür ettim. Ama o hiç cevap vermedi. Arkasından uzunca baktım. Sanki bir şey yaşamıştı da kendisini buraya atmıştı. Kampta herkes güzel vakit geçirirken benim aklım ondaydı. Bir türlü aklımdan çıkmıyordu. Ertesi gün arkadaşlarıma ben o yabani adamın yanına gideceğim dedim. Bana deli misin dediler. Ama onda beni çeken bir şeyler vardı. Bu sefer evini buldum. Çünkü gelirken işaretler koymuştum. Ağaçları çizmiştim. Gittiğimde odun kırıyordu. Beni görünce şaşırdı. Yine mi sen diye söylenmeye başladı. Biraz misafirperver mi olsan diye çıkıştım. İçeriye gitti. Ben de bir kütüğün üzerine oturdum ve bekledim. Sinirlenmiştim. Yarım saat kadar sonra elinde çayla yanıma geldi. Şaşırmıştım. Çünkü hiç beklemiyordum. Sen hep böyle inatçı mısın diye sordu bana. Ben de güldüm. Nereden bildin dedim. O da çok belli ediyorsun dedi. Sonra biraz konuşmaya başladık ama yüzüme bakmıyordu. Hep sanki kafası bir yerlerde gibiydi. Belki de ondaki bu gizem onu bana çeken tek şeydi. Biraz oturduk. Okulumu sordu, kaçıncı sınıfa gittiğimi derken ben gitmek için ayaklandım. Yine gelsem kızar mısın dedim sonra. Sorun olmayacağını, zaten inatçı biri olduğum için de çok da onu dinlemeyeceğimi söyledi gülümseyerek. Bunu duyunca hoşuma gitmişti. İstemeseydi eğer, benden rahatsız olsaydı direkt söyleyecek bir tipti.
Kamp yerine giderken sorununun ne olabileceğini çok düşündüm. Bir şey vardı ama neydi? Arkadaşlarım bana gülüyordu. Dalga geçtiler. Ne yaptın Tarzan'la dediler. Adı neymiş diye sordular ama ben hiç adını sormamıştım ki. Hiç konuştum dedim ama aklım hep ondaydı. Ertesi gün kahvaltı yaptıktan sonra yine onun yanına gittim. Ben de bayağı ormanda yalnız gezer olmuştum. Bir anda arkamdan yaklaşan bir şey gördüm. Arkamda kurt köpeği vardı ve arkamdan bana bakıyordu kızgın kızgın. Bir anda korktum ve koşmaya başladım. O anda ayağım taşa takılıp çok kötü düştüm. Evine yaklaşmıştım. Bir anda o evden çıkıp kurt köpeğini kovdu. Sonra yanıma geldi ve bacağıma baktı. Beni kucağına alıp evine götürdü. Evin büyük bir salonu ve mutfağı vardı. Bir oda daha vardı. O da yatak odası olmalıydı. Ayağıma baktı, bir krem sürdü ve sardı. İyi olup olmadığımı sordu. Korkmuştum. Hem de çok korkmuştum ama yanımda o varken kendimi güvende hissetmiştim. Birden adını soruverdim. Halil dedi. Bana aç olup olmadığımı sordu. Aç olmadığımı söyleyince de bana yine bir çay getirdi. Sonra biraz suspus olduk. Sadece gözlerimiz konuştu. Sen neden buradasın dedim. Bana uzun uzun baktı ve yine bir şey söylemedi. Aslında o da bana alışmaya başlamıştı. Bakışlarında derin bir hüzün vardı. Çadıra dönmem gerekiyordu. Bu bacakla zordu ama yük olmak da istemedim. Gitmem gerekiyor. Ben gidiyorum deyip bir anda kalktım. O da ayağa kalktı ve beni kucağına aldı. Kampa kadar taşıdı beni. Nefes nefese kaldı. Sanki baya baya yakınlaşmaya başlamıştık. Ertesi gün kahvaltıdan sonra sohbet ederken Halil geldi. Görünce şaşırdım. Seni götürmeye geldim dedi. Arkadaşlarım da ben de çok şaşırmıştım. Hep aynı saatlerde gittiğim için o da beni almaya gelmiş. Gittiğimde bana rahat oturmam için bir yer yapmıştı. Beni bu kadar düşünmesi çok hoşuma gitmişti. Biraz oturduk. Çay demlenince bize kahvaltı hazırlamıştı. İnanması zordu ama o kaba saba adamdan bir centilmen çıkmıştı. Sonra hayatını anlatmaya başladı. Zengin bir ailenin çocuğuydu Halil. Kardeşi yok. Ekonomi okumuş ve doktora yapmış. Yani iyi bir ekonomist. Babası fabrikatördü. Babası annesini yatakta başka biriyle yakalamış ve hem annesini hem sevgilisini hem de kendisini vurmuş. Hepsi o anda ölmüş. Halil bunları duyunca yıkılmış ve cenazeden sonra her şeyi bırakıp buraya yerleşmiş. Fabrikayı sorduğumda orada amcası duruyormuş. Gerçekten çok zor bir durumdu. Ama bu şekilde kaçmaktansa bence artık hayata bağlanması gerekiyordu. Bence bunu ben başlatmıştım. Bir seneden fazla geçmişti olayların üzerinden. Ben de ona hayata yeniden başlamasını ve bundan sonra hep onun yanında olacağımı söyledim. Kafasını hayır anlamında salladı. Ama bendeki bu inadı da daha bilmiyordu. Ben ona çok alışmıştım. Ve iki gün sonra gidecektim. Açık açık konuşmam gerekiyordu onunla.
Bundan sonra onsuz yapamayacağımı ve ona aşık olduğumu söyledim. Gözlerinde bir ışık gördüm sanki. Birlikte yeni bir hayata başlamaya ne dersin dedim. Hiçbir şey söylemedi. Ben de resti çektim. Eğer benim dediğimi kabul edersen hep senin yanında olacağım. Ama eğer kabul etmezsen bu beni son görüşün deyip oradan burkulmuş ayağımla yürümeye başladım. Kucağına almaya çalıştı ama izin vermedim. Biraz yürüyüp uzaklaştıktan sonra ağlamaya başladım. Kamp alanına gidene kadar ağladım. Arkadaşlarım koşarak yanıma geldiler. Halil'in bana bir şey yaptığını sandılar ama aslında sorun bizim için hiçbir şey yapmamasıydı. Akşama kadar çadırda yattım. Canım hiçbir şey yapmak istemedi. Akşam üzeri bana seslendi arkadaşlarım. Çadırdan çıktığımda karşımda Halil vardı. Elinde topladığı çiçeklerle bana gelmişti. O da beni seviyordu. Ne istersen, ne söylersen her şeye kabulüm. Yeter ki beni sensiz bırakma dedi. İnanamadım ve hemen gözlerim doldu. Ona sıkıca sarıldım. Bu hayal miydi? Artık onu ve beni yeni bir gelecek bekliyordu. Çok emindim. Biz çok mutlu olacaktık. Evet arkadaşlar, ismini vermek istemeyen bir hanımefendinin itirafını seslendirdim bugün sizlere. Bu itiraf diğerlerinden biraz farklı. Farkını da hemen söyleyeyim size. Bu itirafımız iki bölümden oluşuyor. İkinci bölümünü bir sonraki yayın günümüzde dinleyebileceksiniz. O zamana kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.